Belki de içindeki çocuk hala ağlıyor. Hiç düşündün mü? Neden bazı sözler seni herkesten daha fazla incitiyor? Neden birinin ses tonu bile seni tetikleyebiliyor? Ya da neden başkaları kolayca unuturken sen aynı anıyı yıllar içinde taşıyorsun? Belki de sen aslında kırılgan değilsin. Sadece bir zamanlar gerçekten kırıldın. Ve işte o kırık parçaların arasında hala çocuk olan bir yanın var. İçindeki çocuk. Anlaşılmamış, dinlenmemiş, korkmuş, terk edilmiş o halin. Sana yıllardır bir şeyler söylemeye çalışıyor ama sen onu duymuyorsun. Çünkü büyüdün. Çünkü sorumlulukların var. Çünkü çocukça şeyleri geride bırakman gerektiğini düşündün. Ve bu öğretildi sana. Ama biraz da gerçekleri konuşalım. Gerçek şu ki içimizdeki yaralı çocuk sustukça daha fazla bağırır. Görmezden geldikçe seni daha fazla yorar. Kendini değersiz hissettiğinde, sevilmediğini düşündüğünde, küçücük bir eleştiride darmadağın olduğunda. Aslında o çocuk konuşuyor. Bugün o çocukla ilk kez dürüst bir şekilde konuşmaya ne dersin? Ona sakince sormaya. Nereden başlayacağını bilmiyorsan nasılsın diye sor. Ben yokken neler yaşadın de. Seni kim kırdı? Seni kim unuttu? Sana nasıl yardımcı olabilirim de. Dene. İnsanın en iyi doktoru kendisidir derdi annem. Ne kadar doğru. Çünkü bazen iyileşmek psikologlara gitmek, kitaplar okumak değil. Sadece içindeki sesi duyabilmektir. İçindeki çocukla el sıkışmak, onun gözyaşlarını silmek, ona artık buradayım, yanındayım diyebilmektir. Şunu unutma, içindeki o çocuk seni affetmek için bekliyor. Yıllardır yükünü taşıdığın acılara rağmen hala umutla sana bakıyor. Bu video onun sesi olmak için, onu hatırlamak, kabul etmek ve sonunda onunla barışmak için. Ve o çocuğu bul. Ona sadece şunu söyle. Biliyorum, çok zorlandım. Ama artık yalnız değilsin, ben buradayım de. Bunu çok rahatlıkla söyleyebilirsin. Çünkü o çocuk seni suçlamıyor. Sadece bir kez olsun anlaşılmak istiyor. Bir kez olsun sesinin bastırılmadığı bir yerde nefes almak istiyor. Şimdi gözlerini kapatmanı isteyeceğim. Ama kalbini açmanı rica edeceğim. Çünkü bu bir meditasyon değil. Bu hayatında ilk kez susturmadığın, kulak verdiğin o çocuğa bir adım atış. Ona şu cümleyi söylemeyi dene. Sana ne olduğunu biliyorum ama seni anlıyorum. Sana yapılan haksızlıklar senin suçun değildi. Ve ben artık buradayım. Seni korumak için.
Belki gözlerin dolacak, belki yutkunamayacaksın. Ama bu ilk temas seni içindeki o kırık parçayla yeniden birleştirecek. İçimizdeki o yaralı çocuk biz büyüsek bile hep orada kalır. Ama artık yalnız değil. Çünkü sen onun sesini duydun. Ve bu her şeyin değişmeye başladığı an olabilir. Böyle videoların devamı için kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.